Linçleneceğinizi düşündüğünüz fikirlerinizi okuyoruz. Hatta bazılarını yargılıyoruz. Evlenmeden önce birlikte yaşamanın mantıklı olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle linçlenir.
Ben linçlemem.
Demiş parantez içinde.
Bence demo gibi düşünebilirsiniz. Yapılması daha iyi. Şartlar uygunsa, inanılmaz bir aile baskısı yoksa yapılır, denenir.
Bence de gerekli.
Birbirinin görmediğin huylarını tanırsın, bilirsin. Ona göre önlemini alırsın. Baktın yürümeyecek.
Mantıklı ve gerekli.
Buna trading'de kol kesmek denir. Hani zarara sürükleniyorsan bir noktada kesersin. Çoğu şeyi görmeni sağlar, iyi.
Evet. Ama linçlenir canım.
Linç.
Bu fikir çok linçleniyor yani.
Linçlemeyin.
Bilinen bir şey bunun linçlendiği. Ya şöyle, birlikte yaşamadan o insanın zorluklarını bilemeyebiliyorsun yani. Hani dışarıda öyle kafede takılmaya, çay içmeye <laughs> benzemiyor birlikte yaşamak.
Benzemez.
Benzemez. Eren Yavuz'un her sabah yumurtasının sarısı çıkarılıp önüne <laughs> konulacak mesela. Bunu bilemezsin önceden.
Sonic'in bütün bakımları bende. Evin süpürme işleri bende.
Bütün <laughs>
Arabanın çoğu işi bende. İş bölümü. Bir yumurtanın sarısını da koymuşsun önüme, Allah razı olsun der yerim.
sabah salatalık doğradım. Sony'ye verdim, Eren'e vermedim diye kavga çıktı.
Kavga çıkmadı.
<laughs> Hemen bana trip attın ama o sırada ben sana yumurta haşlıyordum.
Trip attım. Beraber yaşamak böyle bir şey.
<laughs> Evet. Bunları bilemiyorsun birlikte yaşamadan. Her şey aslında çıkar için yapılıyor. Kimsenin duygusu yeteri kadar saf ve temiz değil. Bu arada tişörtüm nasıl? <laughs> Başta söyleyecektim bunu.
Saf ve temizleyince aklına mı geldi pembe tabanca?
Yok. Kamerada görünce aklıma geldi. Adana tişörtüm.
Evet.
<laughs> Adanalıyım ama girly <laughs> diye öyle.
Çok iyi.
Toka da burada kalmış.
Ben bu görüşe katılıyorum.
Her şeyin aslında çıkar için yapıldığına mı?
Bütün davranışlarımız bireysel çıkarlar üzerine şekilleniyor. Her şey haz için.
Ya bilmiyorum, bu biraz bence fazla sığlaştırılmış da olabilir.
Yo, bence yeterince derin düşünürsen bu kanıya varırsın.
Ha işte ama çok derine inersen bir şeylerin zaten böyle boku çıkıyor ya hani. O kadar derine indiğinde her şeyi tek bir şeye bağlıyorsun sonra.
Bağlayın.
Bilemedim ben bunu. Evet, bence de kimsenin duygusu yeteri kadar saf ve temiz değil ama çok derinde bu yani. Ciddi derine inmen lazım bunun için.
İnsanın içi pis.
Bence o kadar derine inmeye gerek yok hayatta. Yaşarken biraz daha yüzeysel yaşamak daha mutlu ediyor insanı. Bu kadar derine indiğinde mutlu olamıyorsun.
Az şey bilmek, az düşünmek mutluluk sağlıyor. Doğru. Ama bir şey bilme ihtimalim varsa da bilmek istiyorum.
Bence çocuk yapmak, geldik yine bu konuya. Gerçekten çok saçma. Hayatının en iyi döneminde iki tarafın mental olarak mahvolacağı, kadının bedensel olarak yıprandığı ve hayatının en az 20 yılını çöpe attığı saçma sapan bir durum.
Çocuk yapmayla ilgili çok fazla linçleneceğini düşündüğü fikir beyan eden insan vardı.
Çünkü çocuk, ya bu konuyla ilgili yani Türkiye değil bütün dünya ortadan ikiye ayrılmış durumda. İsteyenler ve istemeyenler kavga ediyor ve buna gerçekten gerek yok. İstemeyen yapmaz, isteyen yapar.
Her isteyen yapmasın.
Yapsın ya. Yapsın, sen de ona karışma. <laughs>
Karışırım çünkü onların üremesi benim hayatımı etkiliyor.
Çok küçük etkiler onlar.
Şöyle ki ülkedeki varlığı, kaynakları, işte hasıla deniyor ya, milli hasıla. Nüfusa bölersin, kişi başı düşen hasılayı hesaplarsın.
Tamam.
Kişi sayısı arttıkça, yani payda büyüdükçe haliyle kişi başına düşen varlık miktarı düşüyor. Milletin üremesi benim refahımı etkiliyor.
Belki ürediği çocuk hasılayı arttıracak.
İşte düşük ihtimal. Bizim gibi toplumlarda ürettiğin çocuğun katma değere dönüşme ihtimali çok düşük.
Bilmiyorum. Öyleyse bile ben buna karışılmasından rahatsızım.
Ben karışırım.
Ben bu konunun konu olmasından rahatsızım.
Ben konu ederim.
Herkes üremesin.
Ben bu içerikten hoşlanmıyorum ya. Beni bu içerik strese sokuyor. <laughs> Yani zaten hiçbir şey yapmasan da linçleniyorsun ya. Bir de linçlenecek fikirlerinizi alalım deyip üzerine <laughs> yorum yapıyoruz. Ben geriliyorum ya. Fikirlerimi açmak istemiyorum.
Doğum oranları üzerinde %0.01 bir etkim olacaksa bu durum beni heyecanlandırıyor. Fun fact.
<laughs> Ben de etkin olmamalı diyorum.
Tamam.
Karışamazsın diyorum.
Karışacağım.
<laughs> Her kıyafet her beden üretilmemeli. Beden olumlamaya çok kalp emojisi ama bazen bok emojisi. Yani kötü oluyor mu demek istemiş, bok gibi oluyor mu demek istemiş.
Yani ok bok.
Şuna katılmıyorum. Her kıyafet her beden için üretilmemeli. Bu kısma kesinlikle katılmıyorum. Öyle bir şey olmaz. İsteyen istediğini giyer. Ama bence de biraz kendine yakışanı giymelisin. Ya ben kendim için de öyle yapıyorum. Yani benim boyum belli <laughs> 1.58. Her şey bana yakışmıyor. Benim kendi zaten öyle yaparsın. Kendine yakıştığını düşünüyorsan giyersin ya da giymezsin. O kişi istediği bedende o kıyafetin kendisine yakıştığını düşünüyorsa giyer. Karışamazsın. Üretilmemeli kısmı aşırı yanlış. Kusura bakmazsan eğer. <laughs> Yok mu bir fikrin?
Fikrim var, bence üretilsin. İsteyen istediğini giysin, isteyen çıplak gezsin. Karışmıyorum buna. Sadece başka biri ben bunu beğenmedim diyebiliyor olmalı.
Diyebilirsin tabii ki canım yani.
Hakaret etmeden.
Birbirimize bile diyoruz olmadığı üstündeki bilmem ne olmadı diyoruz. O bedenle ilgisi yok onun. Kıyafeti beğenmiyorsun.
Bir de güzel vücut tanımı tarihte çok değişkenlik göstermiş bir kavram. Yani bu dönemin güzellik algısına uyacaksın gibi bir şeye insanları itmek çok mantıklı gelmiyor.
Gelmiyor ki, mantıklı değil zaten, gelmiyor evet. Ya bu kesinlikle linçlenecek bir cümle bu arada.
Bu arada ben şekilci bir insanım. Yani güzele güzel, çirkine çirkin derim. Olmuşa olmuş, olmamışa olmamış derim kendi fikrim.
Evet ama senin fikrin olarak kalır yani.
Evet.
Karşındakine diretemezsin bunu.
İstersem elbiseyle gezerim ya.
Evet, üretilmemeli dediğinde diretmiş oluyorsun karşındakine. Sen onu giyemezsin demiş oluyorsun. Her şeyin travma olması saçma, biraz güçlü olun. <laughs>
Komik.
Psikolojide şöyle bir şey vardı değil mi? İki yaklaşım vardı. Bir, bugünün travmaları geçmişteki olaylara dayanır. İki, bugün bugündür. Tamamen uyduruyor olabilirim bu arada. Güzel anlatamıyorum. İki, bugün bugündür, dün dündür. Unut kardeşim geçmişte yaşadığın olayları ve önüne bak. Yarını da düşünme, yaşa. İğrenç anlattım <laughs> ama.
Kabaca. Kabaca doğru.
Evet. Psikolojide galiba daha çok ilki tercih edilmiş ve o yüzden zaten sürekli geçmişe dönük olayları deşir.
Deşip duruyorsun.
Evet. Benim için de biraz böyle işliyor. İkincisi gibi işliyor. Olduysa oldu. Önüne bak. <laughs> Çok büyük bir olay da yaşamadım bu arada. Çok şükür de yani. Yaşamış olsam belki böyle düşünemezdim.
Ben buna çok da katılmıyorum. Yani güçlü olundan vuracağım. Gücü psikolojik dirençle tanımlamış. Mesela bana göre güç belki de fiziksel güçtür.
Ne alaka Eren?
Yani şunu demiş, senin tetiklenmen çok kolay. Her boku travma yapıyorsan sen güçsüz bir karaktersin. Bunu yapmayan da güçlüdür gibi bir yaklaşımı var. Bence de kaba kuvvet güçtür.
Hayır, gücün tanımını yapmamış ki. Her şeyi travma çevirme, çevirme demiş. Biraz önüne yoluna bak demiş.
Biraz güçlü olun demiş. Belki kendisi de Fiziksel olarak güçsüz biri. Ben de ona dedim ki
Eren'in tartışma yöntemi bu. Mesela sen bir cümle kurarsın. Cümlede burası vurgudur. Eren şuradan bir şey alır. Normali tanımla der, <laughs> tamam mı? Bu Eren'in tartışma yöntemi.
bu bir bilgidir. Bir konuda tartışacaksan ve karşı tarafın tartıştığın konuyla ilgili temel kavramlarda yetersiz olduğunu hissediyorsan de ki tanımla kardeş, bu ne demek sen biliyor musun? Ağzına sıçarsınız. Çok güzel bir taktik.
Anlaşmazsa hayır, konuyu değiştir. Yani laf kalabalığı.
Hayır. Güçlü diyor. Neye göre güçlü? Psikoloji mi güçtür? Fiziksellik mi güçtür? Para mı güçtür? Başka bir şey mi güçtür? Güzellik mi güçtür?
O zaman travma nedir? Niye onu konuşmuyorsun?
Konuşalım. Travma. İşte
Hayır, yanlış.
karşılaştığın olay karşısında.
Yanlış. Hayır. Sen soruya cevap vermiyorsun. Sen soruyu çürütmek için alakasız yerlerden vuruyorsun.
Ya ben belki çok kolay travmatize oluyorum. Tamam mı? Çok kolay oluyorum. Böyle sen bana sabah salatalık vermedin diye travmam oldu, tamam mı? Belki bu kız bana değer vermiyor mu dedim mesela. Başka birinin anası babası katledilmiş, kardeşi alkolik olmuş, kendisi de ne bileyim ampute edilmiş olabilir. Tamam mı? Ona rağmen o kadar güçlüdür ki mutludur. Benden daha iyidir psikolojik sağlığı.
Tamam.
Ya o mu benden daha güçlü? Koşu yarışı yapsak geçerim.
Ya güç, burada psikolojik güçten bahsediyor. Ben bu soruyu geçiyorum ya. <laughs> Sen karıştırıyorsun ortalığı.
Ya kime göre? Herkesin güç eşiği farklı, herkesin.
Tamam, o psikolojik güçten bahsediyor. Sen diyorsun ki hayır, kol gücü.
Tamam, o zaman azıcık psikolojik olarak güçlü olun desin.
Tamam öyle diyor zaten ya.
Demiyor.
Her şey Eren bak bu böyle <laughs> olmaz.
Böyle olur. Kazanmak istediğiniz tartışmayı istediğiniz noktaya çekin.
Doğal düzene aykırı her şeyin normalleşmesi. Hadi bakayım. <laughs> Karşıyım. Parantez içinde LGBT, katliam, orman tahribi vesaire.
Yani parantez içi çok komik diye bunu aldım. LGBT ile ilgili çok fazla bu tarz görüş vardı. Bu normal değildir diye. Hadi bakalım tanımla normali.
Ya bir de konuları karıştırmış <laughs> olabilir misin yani?
Ya orman tahribiyle <laughs> iki erkeğin öpüşmesi arasında nasıl bir bağ kuruyorsun sen?
Orman... <laughs>
Ya da iki kadının ya da bambaşka bir şey.
Evet.
Bilmiyorum.
Yani orman tahribi, ormanın yanmasıyla. Abi çok alakasız, nereden biliyorsun?
Homofobi böyle bir şey.
<laughs>
Yani deprem olması, doğal afet, ormanların yanması, hayvanların ölmesi, bilmem ne, ekolojik dengelerin bozulmasıyla insanların cinsel hayatı özellikle dört duvar arasında yaşıyorsa senin neden bu kadar, nasıl bu bağı kurabiliyorsun?
Hiçbir alakası yok.
Çok saçma.
Biraz kızdık sana. <laughs> Homofobik olmayın.
Linçlenmeyi hak ediyorsun.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben buradaki bazı yorumların bilerek yazıldığını düşünüyorum. Yani böyle düşünmüyor o kişi. Bazıları, hepsi için, bunun için söylemiyorum. Bu kişi öyle düşünmüyor ama bu cümlenin linçleneceğini düşündüğü için yazıyor gibi düşündüğüm yorumlar var.
Zaten LGBT konusu, çocuk konusu, bir de hayvanlar konusu.
Evet, fix. <laughs> Evet, fix.
Bunlar çok geldi.
Homofobik olmayın. Bak yine hayvan konusu. Sokak hayvanlarının itlaf edilmesi onların yaşadığı zorluklardan onları koruyan bir uygulamadır.
Cevap vereceğim.
Ver. <laughs> Bu şeye dönmedi mi? Fikirlerinizi yargılıyoruz'a dönmedi mi?
Yargılarız. Hayatta zorluklar yaşıyoruz. Eminim sen de yaşıyorsun.
Sen zorluk yaşıyorsun ve bunu kaldıramıyorsun. Ağladın atıyorum. Ben seni ağlarken gördüm. Seni itlaf mı edeyim?
Yok.
Hayvanlar da zorluk yaşıyor. Üstelik insan kadar gelişmiş beyinleri yok. Adaptasyon yetenekleri de özellikle memelilerde yine insan kadar iyi olmadığını düşünüyorum. Hamam böcekleri bak ne güzel yaşıyorlar. Her şeye adapte hayvanlar.
Hiçbir şey olmuyor.
Kedi köpek böyle değil ya. Çok daha masum, çok daha kırılgan.
Evet. Ya köpekler bazen zararlı olabiliyor. Evet ama bunun çözümü bu değil yani.
Kısırlaştırırsın.
Bir de onları korumak gibi bir niyetin varsa, hani endişen onların korunmasıysa tek yöntem ya bence bilerek yazıyor.
Kılıf buluyor ya.
<laughs> Yani bunu yazan kişi senin ona kızacağını bilir ve yazmaz. <laughs>
Şakasına bile böyle bir şey yazılmamalı. Bu tamamen saçmalık. Hayvanları, sokak hayvanlarını bir problem olarak görüyorsan onlara düzgün bir yaşam alanı sağlar devlet ya da sivil toplum kuruluşları. Kısırlaştırılma işlemleri yapılır. Onların zaten 10-15 yıl ömrü var.
Evet.
Yavaş yavaş o sokaktaki nüfus azalır.
Evet.
Sonra öldürdün bir tanesini, başka bir tane bıraktın. Herkes hepsini öldürdün, bir iki tane bıraktın sokakta.
Hemen üreniyor yani.
Ya logaritmik büyüyor bunların nüfusu.
Evet.
Bu çözüm bu değil.
Kız istemeye giderken meşale falan yakılıyor ya havalı sanılıyor da hiç değil. Düğünler özellikle sünnet düğünleri çok saçma. Ayrıca konvoy çok gereksiz. Hepsine katılıyorum. <laughs> Ama evet linçlenecek bir fikir yine.
Millet seviyor yaygarayı.
Evet. Ya ben şeyi hiç sevmiyorum. Mesela isteme anında sokağı aşırı meşgul etme olayı var ya. Sevmiyorum. Yani o gürültü tamam çok uzatmıyorlar bu arada genelde. 15 dakikayı falan geçmiyor. Ama neden yani? <laughs>
Ben 30 saniye bile başka birinin keyfine katlanmak zorunda değilim. Özgürlük dediğin şey başkasının özgürlük alanına kadar.
Evet.
Bu yaptıkları hepsi hem gürültü olarak hem fiziksel olarak sokağı işgal etmek vesaire.
Konvoy da öyle.
Konvoy direkt, direkt trafiği zaten özellikle İstanbul'da falan felç ediyor.
Evet. Evet. Kilitliyor. Kornaya basıla basıla aşırı gürültü. Gerek yok. Futbolcuların bu kadar çok para kazanmasını saçma buluyorum. Altı üstü top peşinden koşuyorlar. <laughs> Ya bunu birçok meslek için söyleyebilirsin. Modellik, oyunculuk, basketbol sadece futbol değil yani birçok spor.
Eğlence sektörü.
Eğlence sektörünün tamamı, şarkıcılar. Ya tabii ki.
Influencerlar.
<laughs> Tabii ki yetenek de gerekiyor ve biraz da nadir meslekler bunlar. Öyle. Hepsi için söyleyebilirsin bunu. Ama farkındaysan hepsi de olması bedava meslekler.
Çoğuna giriş bedava.
Evet yani yetenek ve eğitim evet gerekiyor.
Katakulli dönen alanlar da var. Sporda mesela altyapılarda vesaire ya da ne bileyim belli bir düzeyde menajerin etkisi kulübe girişte falan ama süperstar seviyesi gerçekten milyar dolarlar kazanan, milyon dolarlar kazanan seviyede de onun gerçekten bir pırıltısı oluyor o kişinin.
Ya ama rağbet yani sen ne kadar ona rağbet gösterirsen o şeyi büyütürsün, sektörü büyütürsün yani.
Nadirlik. Nadir bir şey var. Herkes onu görmek istiyor.
Evet.
Bu değerleniyor böyle bir şey.
Evet.
Ama ya kurumsal hayattaki mesleklerdeki maaş dağılımı da o kadar adil değil. Yani zaten kapitalist sistemdeki hiçbir varlığın dağılımı adil değil.
Evet. Evet.
Hayat adil değil. Ne yapalım?
Evet, ben de saçma buluyorum bu arada.
Saçma. Hepsi saçma.
İnsanları dış görünüşüyle yargılıyorum artık. Çünkü kimin ne olduğu cidden belli olabiliyor. <laughs> Eren, bunu sen mi yazdın?
İstatistiksel olarak hayır.
<laughs>
Bunu test edip belli sayıda gözlem yaptıysan ve gerçekten çoğunda başarıya ulaştıysan anlamlı.
%90 başarıya ulaştıysan.
Bilmiyorum artık kaçı kabul ederiz. Buna devam edebilirsin hayatında. Demek ki çalışan bir model. Herkes bunu beceremiyor. Ya bu konunun evrimde de karşılığı var diye biliyorum. Yani içgüdülerimiz bizi güzel ve sevimliye yönlendiriyor. Daha zararsız, hem belki türün devamı için faydalı olabilecek emareler taşıyor falan gibi bir şey var onun.
Güzel ve sevimlinin iyi olduğu ne belli?
İşte istatistik bunlar. %90'ı ise kabul ediyor. Muhtemelen çağlar boyu böyle olmuş yani.
Bilemiyorum.
Yanıltıcı da olabilir. Ya kişiden kişiye değişir. Herkese sen güzel buldun, herkesi hoş karşıla diyemeyiz. Bu çocuk hoş karşılamış, denemiş, gerçekten hoş çıkmış. Ya da hoş karşılamamış, denemiş ve gerçekten boş çıkmış. Buna benzer <laughs> bir hayat yaşamış. Test edin.
Tutturabiliyorsan devam edebilirsin.
Olabilir.
Ama yargılayıp ne yapıyorsun o da önemli. Şimdi yargılayıp ona zarar veriyorsan bu da yanlış bir şey yani. Belki yanlış yargılıyorsun.
Yargılayıp uzak duruyor ya da bir işe girecek, onunla girmiyor.
Olur. Olabilir.
Olabilir.
Olabilir. Tamam. Sigara içmeyen birinin yanında sigara içmek ona saygısızlık ve değer vermemektir. Tam adamına <laughs> sordunuz.
Sen de böyle düşünüyorsun.
Ben de değer vermemek kadar düşünmüyorum. Çünkü sigara içen kişi zaten kendisine yapıyor yani bunu. Onun bir saygısızlık ve değer unsuru olduğunu düşünmüyor. Anladın mı? Mesela yakın arkadaşlarım, yanında sigara içen yakın arkadaşlarım onu bana saygısızlık yaptığını düşünerek yapmıyor.
Evet.
Ama bizim içmeyenler tarafından öyle görüldüğünü kabul ediyorum. Evet, bence de öyle görünüyor.
Haklıyız.
<laughs>
Bir de açıkta sigara içmek diye bir şey yok. Yani açık alandayız, bir şey olma. Geliyor abi o duman.
Evet. Geçen birisi şey yazmış bir tweetin üzerine, galiba Instagram'da paylaşılmıştı. Ben açık alanda oturma hakkımı geri istiyorum diye, işte kafelerde falan sürekli klimanın altında, yaz geldi. Kafenin bahçe kısmında oturamıyorum.
Evet, orası sigara dumanıyla örülü böyle bir tabaka oluşuyor zaten üstünde.
İçeride. Evet.
Nefes alamıyorsun.
İçeri de geliyor bu arada. Ya o kapı her açılıp geçen hamburger yemeye gittiğimizde İstanbul'da, hatırlıyorsun değil mi?
Geliyor.
Hamburger yiyoruz. Biz içeri oturduk mecburen ve dışarısı güzel yani. Dışarıda oturamıyoruz sigaradan dolayı ve içerisi öyle bir duman altı ki.
Ya kanyon AVM açık diye neden bu sigara hakkını vermişler insanlara? O kadar da açık değil kanyon.
Evet. Evet. Evet ya, kanyonda sigara içilmemeli mesela.
Bence sokakta da içilmemeli ve bunu getiren partiye belki oy veririm.
Ben de verebilirim.
O seviyede hayatımı etkiliyor.
Japonya var ya, üf Japonya. <laughs> Japonya çok iyiydi. Sokakta sigara içmek yasak. Kübikler var, onun içinde içiyorsun.
Orada sigara içenler başka bir alana mahkum bırakılıyor ve çok güzel uzaktan izlemesi.
<laughs> Çocukların sokakta oynaması dünya saçması bir şey.
Hadi bakalım.
Ya ben oynadım sokakta küçükken bu arada.
Ben de oynadım.
Çok oynadım yani. Her gün sokaktaydım. O ilkokul, ortaokul arası. Ama şu an öyle bir ortam yok yani. Araba geçiyor, bilmem ne geçiyor.
Bence çocukların sokakta zaten hiçbir zaman oynamaması lazım. Çocukların oyun oynayabileceği parklar, bahçeler, alanlar tanımlanması lazım her mahalleye.
Evet. Evet. Olmayınca çocuk ne yapıyor? Sokakta oynuyor yani.
Yanılıyorsam düzeltin. Ben hiçbir gelişmiş ülkede çocukların sokakta böyle yolda araba geçen yerde paldır küldür oynadığını görmedim. Bana direkt favela çağrıştırıyor. Anladın mı?
Kendim de sokakta oynarken faveladaymışım gibi hissederdim.
Tamam. Bir insan Türkiye'de yaşayıp Türkiye'yi kötülüyorsa sınır dışı edilmesi lazım.
Katılmıyorum.
Katılmıyor musun?
Kötülemek demeyelim de ya ülkeyi başka bir yere kötülüyorsan bu beni de rahatsız ediyor. İçimde milliyetçilik kırıntıları kaldı hala. <laughs> Enteresan.
Kendi içimizde birbirimizi eleştirebiliriz ama dışarı çıkıp şey gibi bu öyle hani evde birbirimize tartışalım ama gidip başka bir evde misafirlikteyken orada açıklarımızı vermeyelim gibi bir şey bu.
Ben de böyle düşünüyorum.
Mesela yurt dışındasın, bir yabancıya karşı ülkeni kötülüyorsun falan. Ya da bir yerdesin yani hani bir kürsüdesin, orada kötülüyorsun. Bunlar bence de yapılmamalı.
Zaten fes takıp deveyle gezdiğimizi zannediyorlar. O boku çıkmasın yani o anlamda ama eleştiri, özellikle yapıcı geri bildirim insanı ya da herhangi bir unsuru her zaman ileri taşır diye düşünüyorum.
Ha. Evet. Evet.
O yüzden
Zaten eleştiri dememiş canım. Türkiye'de yani Türkiye'yi kötülemek gibi bir şeydi. O kastettiği bence bizim az önce anlattığımız.
bence toplumda her eleştirinin kötülemek olduğu gibi bir de algı var.
Var evet maalesef.
Yani ülkeye diyorsun ki şu iyi yönetilmiyor, şunlar şöyle yapılmıyor, o zaman git diyor.
Evet.
Gitmiyor mu düzelsin.
<laughs> Belli bir yaş altında olduğu gibi belli bir yaş üstünde de seçme ve seçilme hakkı verilmemeli.
Gitme sen git.
<laughs> Olabilir.
Bazı 10 yaşında çocukların aktif siyasette yer alan bazı milletvekilleri ve bakanlardan daha üste çıkmayacağım hiyerarşide. <laughs> Daha akıllı, daha düzgün seçimler yapan insanlar olabileceğini düşünüyorum.
Ama belli bir yaş üstüne söyle. Ha, sen seçilme hakkı için söylüyorsun. Ben de seçme için söyleyeyim o zaman.
Tavanı da tabanı da düşürsek bile olur. Benim derdim üsttekilerle.
Anladım.
Yaşlılarla benim derdim.
Zaten alt yani belli bir yaş altında var zaten bu sınır. Üstte yok ya ama sınır. Üstte de sınır gelsin diyor. Bence de gelsin.
Ben alttakini de aşağı indirelim diyorum.
Daha küçük yaşa mı? Hayır bence.
Şimdikinden iyi olur diyorum.
Hayır hayır. Sen birkaç tane istisna bu konularda ilgili çocuklar için bunu söylüyorsun. Öyle değil. Ben mesela hiç değildim yani.
Dramatize ediyorum. Üsttekilere karşı nefretimi belli etme amacıyla.
Şöyle üstte de yaş sınırı gelsin deniyor ya. Mesela belli bir yaştan sonra sanırım ehliyetin elinden alınıyor. Değil mi? Trafiğe çıkman yasaklanıyor. Yani hem kendini korumak için, seni korumak için hem de trafiği korumak için, diğer insanları korumak için.
O çıktı mı bilmiyorum. Öyle bir şey konuşuluyor da emin değilim.
Ha. Neyse varsa da yoksa da bunun gibi bir şey bu yani. Artık belli bir yaşın üstünde o insanlar ve fikirlerinin değişmesi çok imkansız hale geliyor. Hatta normal yaştaki insanların da fikirlerinin değişmesi çok zor da. Ve o kendi eski bilgisiyle hareket etmeye devam edebiliyor seçme yaparken. Bu da yeni gelecek nesle zarar verebiliyor. Çünkü o çok büyük ihtimalle az bir yıl yaşayacak ve onun verdiği oyla yeni nesil yaşamaya devam edecek.
Ben seçmeden ziyade seçilme kısmına odaklıyım. Her zaman genç nesli suçluyorlar. Z kuşağını beğenmiyorlar, alfayı beğenmiyorlar, Y'yi de beğenmiyorlardı. Böyle böyle gidiyor. Her zaman alt kuşak beğenilmeyen taraf oluyor. Ama dünyanın ve ülkenin bu noktada olmasının sebebi üst kuşaklar. Dolayısıyla alfa kuşağına bok atma gibi bir opsiyonumuz yok.
Daha yeni geldiler zaten yani.
Ya da Z'ye. Bu boku yaratan biziz. Ve bizim analarımız, babalarımız, dedelerimiz. Saygı duyulacak hiçbir yanları yok. Bence gitsinler siyasetten.
Tamam. Ülkede savaş çıksa asla katılmam. Hatta başka ülkeye iltica ederim.
Savaşır mısın?
Ya savaş çok büyük bir şey yani. <laughs>
Koymuşsun silahı.
Savaş çok büyük bir şey. Bir tane ömrümüz var ve artık savaş görmek istemiyorum ya. Savaşı başka bir yerden görmek bile istemiyorum. Uzaktaki bir savaşı da istemiyorum ya. Kaç yılındayız ya. Savaşmam.
Yani bahsettiğim yaşlı siyasetçilerin birbiriyle savaşması, egolarını tatmin etmesi, artı silah endüstrisi falan oralara girmeyeceğim.
Evet.
Yani sokakta, trafikte arabasından inen kavga eden iki insanla iki ülkenin savaşması arasında analitik zeka bakımından çok büyük farklar görmüyorum. Aynı didişme, aynı temelsizlik, aynı uzun vadede yararsızlık.
Evet. Bir de eskisi gibi şey değil. Hani olaylar basit ilerlemiyor. Böyle savaşırsın ve toprak alırsın. Öyle bir dünyada değiliz artık yani.
Neyse, savaşıyor mu?
Hayır. Sen savaşıyor musun?
Ya saldırı altında şurada savaş var. Net bir şekilde düşman işgali var. Buradan izlemem. Gider ben de bir taş sopa bir şey girerim herhalde ama tercih eder miyim? Güzel bir iltica şansı sunulursa etmeyebilirim. Sıkıntı bu arada şurada başlıyor.
Hı.
İltica eden halk iltica ettiği ülkeyi boka çevirmesin. Nasıl şu anda belli bir gruba sövüyoruz.
Ha tabii canım zaten.
Buraya geldiler mahvettiler gibi. Sen git orada güzellik yarat. İyi bir şey yarat. Nefret unsuru olma.
Zaten bu ırkçılığa bu sebep oluyor. Aslında sen o insanın ırkına değil senin kafandaki fikir. Gelip sana verdiği zarar yüzünden oluşuyor.
Evet, iltica ediyorsanız da edebinizle edin.
İlk buluşmada hesabımı ödemeyen bir erkekle bir daha görüşmem.
Linçler misin?
Bunu mu? Hayır, yorumu mu linçleyeyim?
Evet.
<laughs> Bu yorum toplumda linçlenmez bu arada çoğunlukla. Yani insanların %70'i bence böyle düşünüyor. Bilmiyorum.
Ben sana linçleme talebiyle geldim.
Öyle mi? <laughs>
Bunu linçlemen lazım.
Bence durumlara çok bağlı. Mesela biz ilk buluştuğumuzda sen mi ödedin ben mi ödedim hatırlamıyorum. Hayır, karşıyım. Bu fikre karşıyım ama durumlara çok bağlı.
Hangi duruma bağlı? Ha şu mu?
Şu duruma bağlı.
Zengin erkek fakir kızı yemeğe götürdü, bu mu? O mu durum? Başka bir durum bilmiyorum ben.
Ya dur <laughs> konuşuyorum. Mesela biz buluştuğumuzda ilk. Hatırlamıyorum sen mi ödedin ben mi ödedim bölüştük mü hiç hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
Yani sen de öğrenciydin ben de öğrenciydim. Hani o hesabı ödeyemeyebilirsin yani. Bu bence normal bir şey ya. <laughs>
Ödeyebiliyorsam da benden bunun beklenmesi bana saçma geliyor.
Evet, direkt görev olarak beklenmesi bana da birazcık saçma geliyor. Bilmiyorum bugün ne düşünürdüm gerçekten bilmiyorum biliyor musun? Ya belli bir yaş öncesi ve sonrası bence burada fark ediyor.
Bana şu adil geliyor bu arada. Yemeği sen ödedin, kahveyi ben ödedim, tatlıyı ben ödedim, bilmem neyi sen ödedin. Hani bölüşmek, o da bölüşmek.
Evet.
Ona da okeyim ama net katı kural olarak hele gelir düzeyleriniz benzeşiyorsa böyle bir beklentiyi değer vermekle eşdeğer görmek saçma geliyor.
<laughs>
Biraz da kezbanca geliyor.
Ben borçlu hissediyorum. Mesela sen diyelim ki bana yemek ısmarladın. Ben sana borçlu hissediyorum. Acilen benim sana bir şey ısmarlamam gerekiyor. <laughs> Anladın mı?
İşte böyle hissetmiyorlar.
Benim temeli bu. Erkek kadın şeyi yapmıyorum bile. Sıra ona gelmiyor bile yani. Ben zaten senin ısmarlayacağın <laughs> yemeğe muhtaç değilim. Biraz öyle bir yerden yaklaşıyorum.
Evet. Erkeğe böyle sorumluluklar yüklemek bence anlamsız.
Neyse çoğunluk böyle düşünüyor. Bence linçlenmezsin yani toplumda. <laughs> Ama biz linçleriz.
Geldi çocuk Henry Cavill gibi. Hesabı da ödemedi. Bir daha görüşmem demiş ya. Görüşürsün. Bütün hesaplarını da ödersin.
Peki mesela onu diyecektim ben de. Yani çocuktan aşırı hoşlandın. Çok zeki, çok ama fakir yani. Hani yok parası çocuğun. Ne olacak?
Ya bu çok saçma bir görüş.
Görüşmeyecek misin?
Ben bunu linçlemek üzereyim.
<laughs> Ya niye linçliyim ya?
Sen linçlemedin çünkü.
Onun fikri. Bak ben sana en başından söyledim. Beni hiç ilgilendirmez insanların fikri.
Ben yargılayıcı bir insanım.
<laughs> Bitti bu kadar diyorumlar. <laughs> Daha çok var bu arada ama birbirine benzeyen şeyler. Biraz da böyle sansasyonel olanlardan <laughs> seçmeye çalıştık.
Çünkü diğerleri çok çocukça kaçıyor. Mesela lahmacun.
Çok, çok daha sansasyonel şeyler vardı.
Ne vardı çocuk? Siyaset daha ne yapayım?
Bunların çok daha dark şekilde ifade edilişleri vardı en azından. Onları koymadım.
Tamam Dark'lı onları koyamazsın çünkü direkt öyle kelimeler var ki o kelimeyi söylersem zaten video kısıtlanır yani. <laughs> Evet olmaz.
Evet.
İşte lahmacun sevmiyorum, mantı sevmiyorum diyenler de vardı.
Sarma sevmeyen gördüm, garip.
<laughs> Evet. Linçlenir mi? Linçlenmez ya. Yemek
Garipsenir. Belki de iyi bir mantı, iyi bir sarma, iyi bir lahmacun yememişsindir hayatında.
Evet.
Ya 3-5 kez denemek lazım farklı yerlerde. Hala sevmiyorsan sevmiyorsundur.
Bu arada size bir sürpriz yapıp haftada 2 video yükleyebiliriz belki. Belki bu videoyu salı günü izliyorsunuzdur. Yani şöyle, bu talep çok fazla geliyor haftada 2 video atın diye. Ama biz dikey video da çektiğimiz için yoğunluk olarak ancak bunu buraya sıkıştırabiliyoruz yani. En azından yaz boyunca, şimdi siz de tatildesiniz ya, yapabildiğimiz haftalarda yapmaya çalışacağız ama buna söz vermiyorum ve arada bir diyorum. Her hafta demiyorum, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Sonra tutamazsam üzülürüm.
Ben de tutamayabilirim.
Zaten senin yüzünden tutamıyoruz genelde.
Tutamazsak benim yüzümden tutamayız.
Evet.
Ben üşeniyorum her şeye.
Tamam, Eren'e yüklenin yani tutamazsak, tamam mı? <laughs>
Tembellik haktır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorum da yazarsanız iyi olur. Hype meselesinden nefret ediyorum. Her listeye baktığımda saçma sapan şeyler görüyorum.
Evet ya, orası ne öyle?
Düzgün çalışmıyor orası. Hype'lamayın ya.
Hype'lamayın bu videoyu, tamam mı? Haftaya görüşürüz. Ya da cuma görüşürüz belki. Salıysa bugün.
Üşeniyorum ya.
<laughs> Yok, cuma görüşürüz. Bugün salı.
Bye.
Hadi hadi bay.